Merhaba arkadaşlar, benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destek istiyorum arkadaşlar. Ben bugün bununla sizinle bu modelle karşısındayım arkadaşlar. Bugün bu dalisi yapacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah yorum atarsınız. İnşallah. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu ipimi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu çok güzeldir. Arkadaşlar benim boncuğum biraz iğneye geçiyor. Bazen iğneye geçmiyor arkadaşlar. Tuhafiyede aldığın zaman arkadaşlar karıştırıyorlar arkadaşlar. Bazen büyüktür, bazen küçüktür arkadaşlar. Aldığı zaman dikkat edin arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar modelimize. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir, iki bırakacağız. üç yapacağız arkadaşlar. Bir tane boncuk alalım arkadaşlar. Bir tane pırpır yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bilen bilir arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız destek atarsa yine onlara göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim ipim uzun olduğum karışıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu altı tane boncuk sayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı arkadaşlar. Buraya batıracağım arkadaşlar. on iki zürafa olacak arkadaşlar. Ben hepsi saymayacağım arkadaşlar. Sadece altı boncuk olunca on iki tane olur arkadaşlar. Böyle oluyor arkadaşlar. Ben inşallah size göstereceğim arkadaşlar. Sadece böyle boş gidiyor arkadaşlar. Sadece kenarda boncuk atıyoruz. Arkadaşlar bu arada örnek ağır olduğunu ben her gün video atamıyorum arkadaşlar. Hatta dün çekmiştim. Unutmuştum, kaydetmemiştim, silinmişti arkadaşlar. Bugün tekrar video çekmeye mecbur kaldım. Arkadaşlar bu, bu örnekler benim Instagram kanalımda da mevcuttur. Bakabilirsiniz. Bir boncuk alalım arkadaşlar. Çevirelim arkadaşlar.
Bir boncuk alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu modeli bitirdiğim zaman size fiyatları da söyleyeceğim. Bir tane boncuk alalım arkadaşlar. Bir tane boncuk daha alalım arkadaşlar. Bazı boncuk içine geçmiyor arkadaşlar. Boncuk alalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz de tuhafiyede aldığım zaman siz de dikkat edebilirsiniz arkadaşlar.
Büyükle küçük karıştırıyorlar arkadaşlar. Küçük pahalıdır, büyük ucuzdur arkadaşlar. Küçük fiyatında satıyorlar arkadaşlar. Aldığı zaman dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane müşterim böyle yapmışlar arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. İnşallah bunu da size göstereceğim arkadaşlar. İnşallah bunu da size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalıma abone, beğenmeye, basmayı unutmayın arkadaşlar. İndirim açarsınız. Aç, çıkarttığım zaman, önemi çıkarttığım zaman, video attığım zaman hemen size bilgi gelir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağ olasın. Unutmayın arkadaşlar.